Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Migros personel alımı. Migros Türkiye genelinde şubelerinde çalıştırmak için personel alımı yapacak. Bu haberin detaylarına bakıyoruz. Öncelikle Migros'ta iş başvurusu yapabilmek için haberimizin içinde başvuru linkini biz ekledik. Başvuru linkini buradan kopyalıyorsunuz. Yeni sekmede açıyorsunuz. Yapıştır. Enter. Burada Migros'un başvuru sayfasına geliyorsunuz. Migros'un kendisine ait başvuru sayfası. Burada ilanlar var. Gördüğünüz gibi. Bu ilanın yayın tarihi bugün yayınlanmış. Türkiye geneli sıcak satış fırın elemanı, Türkiye geneli kasiyer elemanı, tezgahtar, kasap, meyve sebze tezgahtarı, şarkütör, sezonluk kasiyer, tezgahtar, kasap, mağaza personeli, taze gıda personeli, kozmetik satış elemanı gibi çeşitli ilanlar var. Buna yeni sekmede açalım. Burada iş başvurusunun şartları yazılıyor. Türkiye geneli sıcak satış fırın elemanı. Türkiye genelinde yer alan Migros, 5M, Makro Center ve MJet mağazalarına görevlendirmek üzere sıcak satış fırın elemanı arayışı mevcuttur. İş tanımı: hazır ürünleri fırında tarifine uygun şekilde pişirmek, ürünlerin reyonlarda standartlara göre olmasını sağlamak, müşteriyle ilişkilerine destek vermek, genel nitelikler, tercihen lise öğrencisi veya mezunu, iletişimi güçlü, tercihen konusunda deneyimli, yani iş deneyimi istiyor. Müşteri ilişkilerinde kendine güvenen kişiler. Burada şartlar var. Şurada ilgili pozisyon başvurmak için tıklayınız diyor. Tabi burada önceden bir buraya siteye bir kayıt yaptırıp özgeçmiş oluşturmanız gerekiyor. Ondan sonra başvurunuzu yapacaksınız. Çeşitli ilanlar var. Biz bunu sitemizin içine ekledik zaten. Buradan haberin içeriğine bakabilirsiniz. Linkten ulaşabilirsiniz. Çeşitli personel alımı var. Mağaza personeli, sezonluk tezgahtar, kasap alımı. Bunların başvuru şartları haberimizin içinde detaylı şekilde açıklanmış. Bunları inceleyebilirsiniz. Ayrıca bu haberin linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun alt kısmında açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Linke tıkladığınız takdirde direkt bu habere ulaşacaksınız. Habere ulaştığınızda gerekli şekilde inceleyebilirsiniz. Başvurunuzu yapabilirsiniz. Biz Kamu Personel Alımı Net web sitesi olarak günlük her gün güncel ilanları yayınlamaktayız. Memur alım ilanları, işçi alım ilanları, kamu personeli alım ilanları, Milli Savunma Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ait ilanlar, güvenlik ilanları, sekreter alımı ilanları gibi çeşitli ilanlarımız var. Sağlık personeli alımları gibi. Burada size birkaç Şu an günlük güncel ilanlarımıza örnek göstermek istiyorum. Örneğin çağrı merkezi personeli alımı var. Orman Genel Müdürlüğü personel alımı yapacak. Güncel ilandır. Büro görevlisi alımı var. Devlet Hava Meydanları Toprak Mahsulleri Ofisi alım yapıyor. Memur alımı. 76 şehirde memur alımı var. İnceleyebilirsiniz. Kredi Yurtlar Kurumu 63 şehirde 500 memur alımı yapacak. Türkiye genelinde en az ilkokul mezunu 30 bin kişi iş imkanı. Yine 58 kamu kurumu memur alımı ve işçi alımı yapacak. Vestel fabrikası işçi alımı yapacak. Tarım ve Orman Bakanlığı kadrolu 826 işçi alımı yapacak. Buradan sitemizden kamu personel alımı net sitemizden her gün gelip iş ilanlarını inceleyebilirsiniz. Başvuru detaylarını öğrenebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olup takip edebilirsiniz. Videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.